Etnografya Müzesi 1975 yılında hizmete açılmıştır. Konya ve çevresine ait geleneksel Türk el sanatları ürünleri sergilenmektedir. Kadın giysilerinden kadife, saten, atlas gibi kumaşların üzerine sim sırma, kordon tutturma ve değişik kasnak işleme tekniklerinde bindallı, elbise, şalvar, işlik, cepken, yelek ve kaftanlar, kadın süs eşyalarından gümüş ve bafun malzemeden kemer tokaları, askı, bilezik ve küpeler, tepelikler, örme ve kumaş para, saat, mühür keseleri, yün çorap ve eldivenler, kadife, keten, atlas, saten cinsi kumaşlar üzerine kasnak işleme tekniklerinden Türk işi, sim sırma, hesap işi, Çin iğnesi, tel kırma, sarma gibi teknikler de bohça, peşkir, uçkur, yastık ve yatak takımları yer almaktadır. Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait değişik boyutlarda madeni anahtar ve kilit örnekleri, mutfak kaplarından bakır ve pirinç malzemelerden dövme tekniğinde yapılmış kazanlar, tencereler, tas, sini, lenger, iprik ve şifa tasları, cam ve porselen kaplar, gümüş ve pirinçten şamdanlar, buhurdanlar, ahşap ve madeni malzemelerden değirmenler, kahve tavaları, dibekler, kahve kutuları, fincan ve fincan zarflarından oluşan kahve takımları sergilenmektedir. Koka, kehribar, akik, oltu taşı, sedef, fil dişi gibi malzemelerden yapılmış zengin tesbih koleksiyonu ile tütün içiminde kullanılan ağızlıklar, lüleler, tabakalar ve tütün keseleri teşhir edilmektedir. Osmanlı dönemi hat sanatı örnekleri, Kur'an-ı Kerim ve diğer el yazmaları, hat sanatında kullanılan malzemelerden mühreler, divitler, kağıt makasları, kalemtıraş ve maktalar, yazı çekmeceleri, sedef kakmalı rahleler, konsol ve aynalar bulunmaktadır. Osmanlı dönemi ateşli silahlarından çakmaklı ve kapsüllü tabanca ve tüfekler, barutluklar, ateşsiz silahlardan kılıç, kama, hançer, yay, ok, sadak örneklerine yer verilmiştir.